Evet, voleybol oynayacağız.
Ay.
Beklemek
<laughs> Kolay gelsin. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Kapat kapat bir daha başlat.
Altı yaşında.
Ben.
Dur şuradan çıkalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, nereden gidelim? Bu benim ilk videom. Kendini tanıt.
Ben Zehra, Cansu'nun arkadaşı.
Hiranur benim adım.
Hira benim ya.
Hira benim bu arada. Ona Hira diyorlar diye adım var.
Tamam, öz, öz Hira o.
Hakiki Hira benim.
Şimdi e, şu an ayak krampon bakıyoruz bana.
Toy Shop'a girelim.
Toyshop'a gireriz ama ama Nike'ı bulmamız lazım önce arkadaşlar.
Toyshop'ta ne yapacaksın?
Nike'da buluruz ya.
Ben sana dedim Nike yukarıda.
Git yukarı bak bakayım var mı? Git.
<laughs>
Ben gözlüklere iki dakika bakalım mı?
Git gel bak gel.
Gel.
Gözlüklere bakalım diyor. Bakalım. Bu da onun ilgi ve alanı. Bak. Bak bu güzelmiş.
Ben kendim...
Başladı. Salak. Zehra çık çık. Hanginiz ağzını tutacaksınız? Başla.
Ama bu çok kalın, biraz daha küçüğü olsa daha iyi olur.
Oğlum ne beceriksizsiniz ya.
Rezil olduk yeter.
Ye
Bugün bir tık kendimi daha güzel hissediyorum.
Ben güzel hissetmiyorum. Saçımı kestim. Çok kötü hissediyorum bak.
Ayrılın.
Ne ayrıl sevgilim mi var?
Ayrı.
Arkadaşlar ilk video ve ben hala giriş yapmadım ama olsun.
Merhaba.
Merhaba.
Şey...
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Şuradan gidelim. Hala biz Nike arıyoruz.
Yok, süper step bulduk.
Nike. Nike hariç her şeyi şey yaptık yani. Gördük falan. Kanka nereye gidiyorsun? Gel. Yok burada yoktur. Neyse. Benim kamera çok yakından çekiyor burada. Oysho, Oysho'ya girelim mi? Neyse para yok girmiyor.
Ben Cansu'nun
Bu kadar YouTuber olma hevesin varsa önceden söyleseydin ya.
Benim küçükken YouTube kanalım vardı ve büyük ihtimal bu
Biliyorum çisemi koymuşsun. <laughs> Gördüm.
büyük ihtimal bu videoyu o kanalıma koyarım. Çünkü yani kaç sene oluyor? on birinci sınıfız. altı sene önce mi? altı sene önce ben.
Beşinci sınıfta mı?
Yok dört. üçüncü sınıfta açtım. dördüncü sınıfta devam ettim. Sonra altıncı sınıfta bir, bir beşinci ve altıncı sınıfta biraz daha video attım. Fazla şey dur bir saniye. Arkadaşlar Ya yerim ben bu kızı ya. Bu kızı da yerim.
Beni yemiyor musun?
Seni de yiyorum.
Ha, beni de ye.
<laughs> Benim yürüyen merdiven fobim var ve şu an tek başıma duruyorum kimseye tutunmadan.
Beni ye.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Sarılıyoruz.
Aldatılıyorum ya.
Hep sana mı sarılacağım ya? Biraz da İrem'e sarıl.
Değil mi?
Bir de çekmiyor.
Çektim ya.
E sen de YouTuber olma hevesi var mı?
<laughs>
Ya çeksin.
Söylesen kanal açar.
Evet bak on yıl sonra bu videoyu izlediğimizde bakalım nerede olacağız. Çok merak ediyorum. Çevrim içi oldu yazmıyor. Nasip Hoca'ya da göstereceğim bu videoyu. Hocam çevrim içisiniz yazmıyorsunuz.
<laughs>
E, piyasadayım.
Şimdi hala Nike arıyoruz. Hala Nike arıyoruz.
Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz.
Bakalım. <laughs>
Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz.
Annemler
Bulamıyoruz. Arkadaşlar burada bizi çekiyorlar.
Hayranlarım görüyorsunuz.
Bizi çekiyorlar, görüyorsunuz.
Hayranlarım.
hayranlar.
Arkadaşlar hayranlarım.
Bayağı güzel hayranlarım var.
Ne bakıyorsun? Ay kirpik takmışlar. Ay çok korkutucu. <laughs> Hepimiz Nike'ın önünden geçip görmemişiz ama insan ne bileyim.
Enayi. Enayi, üç enayi.
bir, iki, üç enayi.
Bir, iki, üç.
Ve enayi değilim yani, sadece bakmıyordum.
Ya.
Şurasıymış arkadaşlar ve biz görmemişiz. Bak Paşosu inşallah bu videoyu izliyorsundur. Evet arkadaşlar.
Zehra sırf görüneceğim diye var ya, ne yemek ne yemek.
Şimdi, şimdi krampon numaramı öğrendim.
Çık ben de görüneceğim.
Kızlarla da fotoğraf çekildik.
Hadi.
Efendim. Şimdi yemek yemeye çıkıyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar biz şu an <laughs> biz şu an burada K F C, burger bir şey arıyoruz.
Cansu yüzünden kaybolduk terasa çıktık.
Bir
Beni dinleseydin bulmuştuk şimdi.
bir fast food, fast food zinciri arıyoruz. Bulamıyoruz. Bakalım.
Buralar çok soğuk, şimdi bizim paramız yetmiyor.
Aşkım gel arkadan yürüme Zehra.
Ya YouTube'dan para kazanırsan <laughs> Allah gerek burada yiyelim ya.
Arkadaşlar bizim buraya paramız yetmiyor. Üçümüzün parasını toplayın buraya bir, bir kişi bir yemek söyleyemeyiz.
Sushi söyleyelim dedim sana.
Evet arkadaşlar şu an biz metro bekliyoruz.
Eve gidiyorum ben. Cansu da annesinin yanına gidiyor.
Benim video daha bitmedi. Aa, Hira gidiyor. Bakın. Hira gidiyor. Biz de buradayız.
Ben, ben de gidiyorum. <laughs>
Bir şey söylemek istiyor musun?
Yoruldum.
Ben de yoruldum.
Cuma bugün.
Evet.
Cuma günleri çok seviyorum ama.
Yok ben sevmiyorum. Yo, yo seviyorum. Tamam seviyorum.
Seviyormuş.
Seviyorum. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bye.
Bay. Zehra'ya bay bay. Bay bay Zehra. Bay bay. Evet şimdi indim metroda annemin iş yerine gidiyorum. Annemin yanına gidiyorum. Ve birlikte döneceğiz eve. Gidiyorum. Arkadaşım gitti. Ben kaldım. Şu an kamerada niye hep yarım çıkıyorum neyse. Şu an annemin iş yerindeyim. Çiğ köfte. Şimdi size annemin iş yerini göstereyim. Şöyle. Böyle. Bu annemin odası burası.
Bir de Kıbrıs tatlısı var burada. Şimdi ay. Şimdi çiğ köfte yiyeceğim. Yani bilmiyorum ya, pek sevmedim. Şuramı sürdüm. Aa. Aşağıdan çektiğim için gıdığım çıkıyor. O yüzden gıdığımın kusuruna bakmayın kızlar. Bir de çok yüksek yüksek sesle konuşamıyorum çünkü kapı açık ve millet beni duyabilir. O yüzden, o yüzden konuşmuyorum. Buram acıdı ya. Öyle. Bir de bunun tadına bakalım. Kıbrıs tatlısı. Ay. Benim Nesin ablam bu tatlıyı çok güzel yapıyor. Şimdi şöyle. Keki gayet güzel ama üstünü beğenmedim. Çok şey olmuş. Çok katı olmuş. Kaliteli yaşayayım değil mi arkadaşlar?